Elbet bir gün karşılaşma dileğiyle. Mutluluk senin yanında güzel olan sevdayla kalsın. İmkansız dediğin sevda hiçbir zaman imkansız kalmasın. Neye kısmet edip neyde kaldığını sakın unutma. Ebedi olan sevdada sen de sevdanla kal. Ben bu güzel sözlere başlamadan bir güzel sözle konuyu açtım. Mutluluğu senin gözlerinde gördüm. Sevdayı senin yanındayken anladım. Şimdi gidiyorum. Çok uzaklara gidiyorum. Bir daha ne sesimi duyabileceğim ne de beni görebileceğim. Ama sakın unutma. Sakın. Ben seni gerçekten sevdim. Gidiyorum ama şunu da söylemeyi edemeden duramayacağım. Mutluluk o kadar güzel bir şeydi ki anlatabilirsen sevgimi, söyleyebilirsen aşkımı derdi. Ben sana sevgimi de anlattım, aşkımı da anlattım. Senin karşında saatlerce durup seni izlemeyi gönülden bildim. Güldürebildiysem ne mutlu bana. Güldüremediysem bu kadar basit olarak gördüğüm bir sevdayı basit sanma. Ben sevdanla, senle gidip geldim. Uykusuz kaldığım gecelerde senle mutluydum. Senin üzüldüğün gün senle birlikte üzüldüm. Seni mutlu edebilmek için her türlü yolu denedim. Gidiyorum şimdi sevgilim. Senden çok uzaklara gidiyorum. İsterim ki, dilerim ki bir gün bu mutluluğu anladığında dönüp de yüzünü güldürebilen bir anımız kalsın seninle. Elbet acıdır aşkın anlamı. Üç harfi olan bir aşk insanın öyle bir kanser eder ki iliklerine kadar yaşarsın sevdayı. Ben sana bunu yaşattığımı düşünüyorum. Ve sana hoşça kal demeden önce gönlüm gönlündeyken sevmişti sevdayı. Gidersem senden bir gün ebedidir benim gitmelerim. Mutluluk senle olsun. Hoşça kal sevgilim. Seni kimselere üzdürme artık. Ben çünkü yokum artık.
Mektubun son kelimelerinden biri: hoşça kal sevgili, hoşça kal sevgili. Bu gözlerin kimseyi görmemesi senden ötürü sevgili, senden ötürü sevgili. Kalemden yoksunun kağıdı gibiyim, ne yazsan kabulüm, bakar izlerim. Uyuyan yalnızlığımı uyandı sen giderken, gönülden ah çekerken, sadece sen giderken. Gözlerindeki aşk payı, bendeki de bir varsayı, tutturamadı aşk rayı, beceremedim ki varmayı. Gözlerindeki aşk payı, bendeki de bir varsayı, tutturamadı aşk rayı, beceremedim ki varmayı. Uzaksın uzak hala.